Hadi bakalım, başlattım videomuzu.
O zaman bir kriz gider mi dayı? Gider.
Team oynuyoruz beyler. Yine bir rank maçımız.
Kapalı.
Alttan açılıyor. Ah.
Geleyim mi?
B.
Ya kaybol git ya.
Açıldı mıydı lan?
Tam kafadan.
A düştü.
A'ya doğru gidiyorum. Gidiyorum.
Oo. Tank arkası.
Son adam A'da.
Yiğit abi B gir. Yiğit abi B gir.
Son adam.
Bir gir.
İki kişi.
Helal.
Kardeşim onu öldürür ya.
Eyvallah.
Ananı öldüreceğim mi? Hı?
Yine dağınık beyler bak. Herkes ayrı yerden düşürerek. Acele yok. Uzun. Açılıyor. Geldi uzun. Ağzına
B göstermiyor.
Canı bir, canı bir. Ağır açıldı.
Orta zıpladı. Ara var.
Bir dakika, adam bende biri.
Yiğit B'ye girmiş.
Ara var 2-3. Orta var.
Planteyim.
Kur.
Vurma. Helal.
Şimdi kur, şimdi kur.
Birinin canı daha az.
O da side.
Ha onun da canı az.
Bunda biri Sait. Arkam mı sıktı?
Önden sıktı.
Kamyonda.
Birinin canı daha az ha Sait.
Flash yedim.
Güzel.
Şu adam çok felaket oynuyor Chris ha dayı.
Yalan atmış oğlum.
Bana da yalan attı.
Zaten çoğu ezbere oynuyor ya.
Beni plantte vuruşu görmedin mi?
Ya bunlar böyle güzel oynuyorsa niye peki bu kadar rütbeleri alçak bunların?
Hileye denk geliyorlar. Koko. Nasıl denk geliyoruz? Onlar da denk geliyor. Ya ben.
Helal lan dayı.
Uzun var.
Ay flash'ım bastım.
Ya ben.
Kask koruması.
Altta yakın. Helal.
Kum biri. Karanlık önü biri.
Son adam son.
Son adam.
Kumdaydı o herhalde.
Kum kum.
Kur sen.
Nerede?
Karanlık.
Kumda ya.
Bomba kuruldu.
Şey kum kum.
Helal. Ona da bayağı vurdum lan.
Karanlık nereden çıktı lan?
Hiç yoktan lakları yok Ömer.
Adamlar oynuyor oğlum, oynuyor.
Aynen. Lakları olsa daha fena.
Alt geldi. Helal lan. Helal Ömer, yürü geldim.
Karanlık açılacak.
Ara var ara. Ara bir daha var.
Canı az lan.
B arada şey var ha.
B.
Buralarda silah ne yiyor mu dayı?
Biri A'da canı az.
Bir dakika. B'de de var biri de.
Biri B'de bunların.
Canı bir, canı bir.
İkisinin canı da az Yiğit.
Nerede?
Köprüdeydi.
Gördün mü nasıl bakıyor bana? Ay yavrum ey.
Ha, karanlık da var. Arkamda sarı var ya. Aha burada yok lan. B'ye gideyim, yetişebilir miyim lan?
Konuşma oyna kardeşim. Yetişirsin alırsın sen ya. Güven biraz kendine ya.
Ama canlar o kadar az ki.
Ha, ses ver.
O da
O da orada, o da orada, o da
O
orada, o da orada.
orada.
da orada.
Kutuların altında.
Onun da canı bir.
Orada lan adam.
Ha orada abi.
Tamam.
Geldi.
Aa!
Yiğit orada görmedin mi sen onu?
Biliyorum, gördüm diyorum ya. Sürem bitiyor. Adam kaçabilir Volkan.
Aa.
Üstüne oynayaydın keşke la.
Allah Allah. Panik yaptırıyorsunuz, vuramıyorum işte. Bir dur işte kardeşim, vuracağım da.
Tamam sakin olun ya. 2-2 daha.
Hayır bağırdınız, adam sesini de alamadım. Geldiğini de duyamadım hacı.
17 canım var, uzun geliyor.
B'deyim.
Bombalıyorum, girmeyin dur.
B'deyim ben.
Gel, kur B'ye gelelim. Dön abi herkes. 17 canım benim.
Kurdum.
Kur kur kur.
Küçük evde var, küçük evde var, gösterme, küçük evde var.
Bırak.
Gösterme. Küçük ev var.
Arkanız bende.
Bu ne oğlum, bende mi lak var?
Arka geliyor. Geldi arka. Biri arkada.
Yanım ara geldi ara. Yiğit abi.
Tamam.
Arka bir.
Sen sık ben vurayım Ömer.
Helal. Kaskı düştü arada. Helal.
Helal.
Görev başarılı.
Ay APC'ne sokayım ya. La bir APC'niz yok mu ya?
B'ye girdim.
Yürü bey. Kurulumda var. Öldü.
B'ye mi gidelim?
Helal B'ye de kuruyor Sait.
Tek adam, tek adam.
Karanlıkta mıdır ya?
Helal. İlla APC aldıracak bana ya. Şeytan diyor çık APC aç.
Görev başarılı.
Aç oğlum.
Dümdüz basıyorlar Yiğit ya.
Yok mu şu siyah PBST'den yok mu sende?
Vardır kesin hediye.
Çatır çutur gider vallahi.
Dümdüz basıyor koşuyor ya.
Bum var.
Açılacak ha.
Küçük ev, küçük ev, küçük ev. Helal gel. B gel, B girdik.
Geri dön B'ye, dön B'ye. Nerede?
Ara ara canı çok az.
Uzun var.
Ara var ara.
Bir dakika. Bir saniye, bir saniye.
Ev ev küçük ev.
Küçük ev, küçük ev.
Toko. Öldü. Bu bir uzundan açılıyordu.
Bomba kuruldu.
A uzundan.
Arka.
Arka. Geldi. APC var, yalan atıyor bak.
Pert.
Gösterme tamam oyalar.
Canı pert Yiğit abi.
Kaskı da yok.
Kaskına sokayım ya.
Helal karşı.
Helal.
Ben B'deyim.
Aynı yer herkes.
Yiğit abi sen de B'ye geç. Ertuğrul abi sen A'ya geç.
Görev başarılı.
Tamam.
Ben de ortadayım.
Tamam.
Ömer sen yine kurulum tut abi, ben kamyonda durayım.
Ulan
Ulan
Abi onu bir daha.
nerede doğdum la?
tam ters doğduk iyi mi? B'ye gidenler A'da doğdu.
Yiğit abi onu bir daha iki el yapalım. Bomba almadım.
Tamam. O zaman ben B aradayım.
Tam kafadan.
Helal.
Evet.
İyi alıştı ha bu.
Abi APC'niz bastı.
Kafa avcısı.
Döndüm B'ye döndüm ben ortaya sen bak Ertuğrul abi.
Geldi burada. Geldi geldi.
Nereye?
Kafa avcısı.
Ağara helal öldü.
Bir saniye.
Kafa avcısı.
Helal lan abi.
Son.
Son adam.
Son adam. Sait sen buradan hiç kıpırdama. B'ye gelecek o.
Geldi orta. Ağır abi. Karanlık karanlık.
Gelsin bana ölsün de TK olsun.
Hayır, bombayı ölecek orada.
Kafa
TK
Ya.
avcısı.
atıyor.
<laughs>
<laughs>
Şeyden, Sait'ten aldım.
Sahip de orada dursun öyle ortada.
Yine ben suçlu oldum ya.
Kesiyenin adamı <laughs> kastık Sahip orada.
Ara ara ara. Köprü geçti ara.
Yalnız B'yi bombalıyorlar ha.
Uzun var.
Helal.
Orta zıpladı.
Kask koruması. Tam kafadan. Kafa avcısı.
Ara canı bir abi.
Orta 2, orta 2.
Ara canı bir.
İki orta var, arkalamasın.
B ara var.
Ortaya bakıyorum ben. B'ye gidin.
Öbür tarafta geliyor daha. B2 olabilir.
Girdi bunlar.
Geliyorum B'ye. Bomba atıyorum.
Bomba kuruldu.
Nereye gitti lan o bomba? Helal.
Helal. Son.
Onun canı yok ya.
Biri nerede?
Kask uçtu.
Kurulum.
Kurulum. Helal.
Kask uçuyor ya.
Ya dayı sen bu oyunu oynuyorsun ya.
<laughs>
Bomba imha edildi.
Son el mi?
Son el.
Görev başarılı.
Lütfen bir çılgınlık yapmayın olur mu? Lütfen <laughs> diyorum bak. Volkan sakın diyorum bak.
Oğlum bizim son elimiz, onların değil.
Beynini okudum değil mi Volkan, değil mi?
<laughs> Aynen.
Bak. <laughs> Lütfen bak.
Uy.
Oh.
Uy.
Karanlık karanlık abi.
Koko olay yerinde ya.
Orta orta kara, B ara orta. Orta B ara.
Tamam.
Yara dikkat.
Aa lan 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 lan.
Bu uzun vardı,
Tam kafadan.
Orta var, B ara var.
öldü.
Orta orta.
Geliyorum bekle.
Bıraktım.
Bir arayı aldım ha.
Karanlık karanlık.
Karanlık. Helal be.
Helal lan.
Artı 17 la.
18.
Yeah.
<laughs> O nasıl bir şey ya?
Kırmızı takım kazandı.
Hazır hazır.
Çok iyi beyler. İyi döndük.
Bu da aynı adamlar gelsin. Hadi hazır.
Güzel maçtı.
Oğlum bir kalkamadım. Sandalye götüme yapıştı yemin ediyorum ya.
Herkesin eline sağlık.
O değil, Klanca iyi oynuyordu abi ha.